Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz üzere G7 ve miniş evi açıyoruz. Biliyorum birazcık fazla heyecanlı olabilirim. Çok da heyecanlıyım. Ve çok güzel. Sürekli ASMR yapasım geliyor ama yapmayacağım. Hızlıca açmaya geçebiliriz bence. Ama bantlarımı soktum çünkü bantlar ondan sonra beni yarım saat uğraştırıyor. Hemen şurada çıkartıyorum. Kartları düştü. Bunları da hemen gösterelim. Çıkartabilirsem şu kutudan. Olmuyor. Orada artık ne yapıştı? Oh. Arkadaşlar ben çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda çıkarttım. Kartını ben alttan çıkarttım. Hemen içine ilk miniş parası çıktı. Ondan sonra da kartı çıktı. Şuradan şöyle içinden stickerler çıkıyor. Bu arada kutunu pek incelemek istemedim. Zaten şimdi göreceksiniz. Klasör. Atın gitsin. <laughs> Şaka şaka. Şöyle kartımız. Şöyle stickerları. 2-3 tane var. Ve miniş paramız. Yeşil. Bence çok güzel. Şimdi şuraya, şurada iki tane minişim var. Şurayı kesmek için benim makas almam gerekiyor. Makas alıp geliyorum. Evet, makasımı alıp geldim. Hemen şuradan ay, hızlıca kestim. Şunlar şöyle dönüyor. Hadi be. Arkadaşlar açıyorum. Gel bak, büyük bir sıkıntımız var. Evet, şuradaki şeyleri de açmam lazım. Olsun, hızlıca keseceğimden dolayı hiç sıkıntım yok. Ve aşırı kolay. Tam kesemedim. Ben kesip geliyorum. Arkadaşlar ben komple çıkarttım yanlışlıkla. Ama olsun, zaten videonun sonunda yine de komple çıkacak bu. Şöyle dev bu arada. Şöyle biraz kameramızı düzeltelim. Açıyorum. Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ay, tamam bir şey yok. Şöyle içinden bir aksesuar çıktı. Şimdi azıcık geriye yazsın. Şu kartonu alayım. Burada bence büyük boylar yani. Güzel.
İki tane de değil, üç tane ne şey yapmışlar. Şöyle gördüğünüz üzere dördüncü şarkı var. Evet, şurada şunu da direkt ben böyle açtım. Evet, şöyle bir çekmece. Şuraya açıp şurası çöp kutusu. Bence çok hoş. Çekmecemiz. Aşırı güzel. Tamam. Azıcık şöyle çekeyim. Siz de şey görün. Şurayı açayım. Diyorum o kartonu güzelim kartonu nasıl yırtıyorsun diyeceksin. Ama <laughs> yırtabiliyorum. Yırttım. Hiç içime sinmedi ama mecburen yırtıyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bunun birkaç part olmaması için uğraşıyorum şu anda. Hızlı hızlı. Şuradan minişimizi bir çıkartalım. Minişlerimizi yani. Minişlerimizi. Minişlerimizi çıkartalım. Şöyle. Önce bir masasını çıktı. Masası çıktı önce. Ben minişleri çıkartmaya çalışırken alttan o çıktı. Hadi. Arkadaşlar şu şeyleri iki kat yapmaları çok kötü. Çıktı çıktı çıkamadı, çıktı. Tamam. Çıktı. Çıktı çıktı. Yani pek güzel oynatamıyor ama çok güzel. Şurada LPS yazısı var. Şuraya bir koyup göstermek istiyorum. Patisi şuradaki yere koymamız gerekiyor, sokmamız. Sokmanış. Birazcık zor oluyor ama wow, happy you know. Hadi ben kaçar. Evet. Sırada bunun işimiz var. Bunu galiba kolayca çıkarttım. Evet. Bu da çok güzel. Kafası bu arada gerçekten çok güzel oynuyor. Bunu da bir kere koyalım. Tamam, tam olmadı. Tamam, hızlıca şuna geçelim. Şuradan. Şöyle. Çocuğumuz. Hızlı olmaya çalışıyorum. Bayağı bir hızlı olmaya çalışıyorum. Şöyle yemeğimiz. <laughs> İçeceğimiz şöyle yemeğimiz. Bu arada kapısı açılıp kapanabiliyor. Şöyle tarağımız. Şöyle de şöyle yemin ediyorum. Ne kadar da çok söyledim.
Bu arada bazılarını çıkartması gerçekten zor. Ama çıkartacağız. Her şeyin üstünden gelebiliyorum. Ay, LPS yazılı fön makinesi de var. Şunları şöyle koyayım. Böyle. Tam durmuyor. Evet, burada da bir tane eşya var. Fön makinem. Şunu hızlıca çarkta göstermek istiyorum. Şöyle hızlıca takarsam. Yalnız bu oynuyor gerçekten. Bayağı oynuyor. Takarsam. Evet, olmuş durumdadır. Şöyle. Bu dönmüyor hiçbir zaman böyle tam tur. İşte minişimiz de düştü. Tam bu burada kalsın. Arkadaşlar, part 2'ye